Gel bakalım, gel. Hadi aferin sana. Mutu Swami! Ah, aman tanrım! Nereye gidiyorsun sen? Mutu!
Aa!
Ah, Tanrım!
Aman tanrım. Ay, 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 çekin şunu, çekin şunu, götürün buradan.
Biri şunu çıkarsın.
Çabuk olun.
Hadi.
Aa, tamam tamam korkma korkma bir şey yok.
Tamam, sakin olun. Hadi götürün, tamam.
Bak işte gidiyor tamam.
Nerede?
Au!
Onu bana yaklaştırma.
Uzak tut onu benden.
Ver bana onu, ver çabuk. O benim köpeğim Mutu Swami. Mutu, buraya neden geldin tatlım?
Bana bak.
Onlar hiç iyi insanlar değil.
Bana bak dedim. Çekil bakayım.
Aa, evet benim köpeğim. Ne oluyor burada?
Burada parti yapıyoruz. Parti nedir biliyor musun? Neden köpeği buraya getirdin? Ha?
Aa, misafirleriniz çıkabiliyorsa benim köpeğim neden çıkmasın?
Çok konuşuyorsun sen.
Tek senin mi dilin var? Bütün gün kafamızı şişiriyorsun. Hep bu etler yüzünden.
Sakin olun.
Sen de biraz et yesene. Kim yasak koydu? Vejeteryenmiş.
Ah, Tanrım çok günah.
Günah değil. Buna but denir canım.
Ah, ah, sen ne biçim bir kadınsın?
Al ye bakalım.
Ne yapıyorsun?
Hadi ye.
Annem Bayan Bala ile kavga ediyor galiba.
Açılır belki.
Delirdin mi sen?
Partimi mahvettin. Ye şunu bakayım ye.
Tamam.
Kes şunu!
Yeter. Sakin olun lütfen.
Prensiplerimizden vaz mı geçelim yani?
Prensibini sevsinler.
Sen bir canavarsın.
Yeter ama.
Yeter artık. Bağırıp durma. Çek git buradan hadi.
Terası ne hale getirmişsiniz gördün mü? Hemen temizleyin şuraları. Hemen diyorum size.
Ay, teras tapulu malın mı senin yani?
Böyle partilere git de evinde yap, anladın mı beni?
Bunu nasıl söylersin?
Söylerim tabii, gayet de
Toşi hadi ama.
Madu, hadi gidelim.
ciddiyim. Kadın prensiplerimizi çiğneyip geçiyor. Ne biçim komşumuz var? Sen istiyorsan hemen gidebilirsin.
Amma inatçı çıktın. Al kocanı git evine. Hadi bakalım.
Toşi sakin olsana biraz.
Kadın tıpkı hoparlör gibi.
Ay, ben mi hoparlör gibiyim?
Hadi ama.
Sen de hiç sessiz biri değilsin. Herkes seni ve kızını evlendirme derdini biliyor. Bu küstahlığa devam edersen asla evlenemeyecek.
Aa, hayır anne. Anne lütfen.
Sen hangi cüretle benim kızım hakkında bu şekilde konuşabiliyorsun?
Hayır. Anne sakin ol. Bırak ne derse desin. Lütfen sen onu aldırma.
Madu, lütfen.
Anne hadi gel. Anne lütfen hadi içeri. Sakin ol. Sakin ol tamam. Sakin ol.
Alacağın olsun kadın. Partimi mahvettin.
Bayan Bala İshita'yı gerçekten çok incitti. Umarım benim işim iyidir.
Ah! Raman Kumar. C E O. Vay canına. Çok da zeki. Kimsin bilmiyorum. Bayan Bala bugün İşita'ma çok hakaret etti. Ama onca yıldan sonra İshita birinin fotoğrafıyla ilgilendi. Kızıma dair içime bir umut doldu. İşita'nın evliliği bir kesinleşsin. Hemen davetiyesini bastırıp o Pencaplıların suratına yemin ederim fırlatacağım. Oh, yardım et lütfen Tanrım. Ah, yarın çok önemli bir gün. Yarın İşita'nın görünüşünü tamamıyla değiştireceğim. Bakalım o zaman neler olacak? Göreceğiz.
Alo kardeşim. Beni bu saatte araman ne büyük sürpriz.
Yapma Somya. Seni aramak için uygun saati mi beklemem gerekiyor acaba? <laughs> Neyse. Chennai'de işler nasıl bakalım?
Her şey yolunda.
Somya?
Sana bir şey sormak istiyorum. C E O şirketteki en yüksek mevki midir?
Kardeşim, şirketin yöneticisine C E O denir.
Tamam, bir şey daha soracağım sana. Bir C E O'nun maaşı ne kadardır acaba?
Büyük bir şirketse kazancı da yüksek olur.
O zaman ayda beş altı yüz kazanıyordur, öyle değil mi?
Kardeşim, primleri ve büyük bir şirketin C E O'luğunu hesaba katarsak bundan daha fazla kazanıyordur.
Aman tanrım, seni sonra arar ayrıntıları anlatırım, tamam mı?
Bala.
Evet, ne oldu?
O geliyor.
Kim geliyor?
İşita'dan bahsediyorum.
Ah, bırak gelsin. Sorun ne ki?
Umarım o da bugün gelmez.
Vandu, gelmeyecek dedim ya sana, rahat ol.
Emin misin?
Eminim. Vandu, rahat ol. Dinle. Onunla dün konuştum. Şu an Chennai'de. Yani gelmesi imkansız. Dinle beni hayatım. İshita seni üzgün görürse o da çok endişelenir. Hı? O yüzden gülümse, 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 gülümse. İşte altın değerinde bir gülümseme. Beni benden alan gülümseme bu işte. Değil mi? <laughs> Şimdi gelirler hadi. Ben çiçekleri pedere vereyim. Tamam mı?
Geç kalıyoruz, geç. Ha, ha. Aman tanrım. Kahve hazır mı? Sen niye öyle bakıyorsun bakayım?
Kardeşinle konuştun mu? Bu stresini biraz azalttı mı?
Stres? Ben stresli falan değilim. Al işte kahven.
Bugün Gençlik Festivali'ne gittiğimiz günden daha heyecanlı olursun sanıyordum.
O zaman heyecanlı olmam lazımdı. O gün biz yeni bir talip bakıyorduk. Ama bugün eski birliktelikleri anma günü canım. Herkes orada olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.